Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalık turşusu tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Salatalıklarımı öncesinde sirkeli suda yıkadım. Şimdi kavanozlarıma dolduruyorum. Küçük salatalıklar daha kıtır kıtır olduğu için ben küçük salatalık tercih ettim. Evet arkadaşlar, ilk kavanozumu hazırladım. Şimdi ikinci kavanozumu hazırlıyorum. İkinci kavanozumu da hiç boşluk kalmayacak şekilde hazırlıyorum. Turşumu yaparken üç kilo kadar salatalık kullandım. Kavanozlarda hiç boşluk kalmayacak şekilde salatalıklarımı koydum. Şimdi diğer malzemelerimi koyuyorum. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Kaya tuzu salatalıklarımızın erimemesini sağlıyor. O yüzden büyük iri tuzdan tercih edelim. Kaya tuzumuzu koyduktan sonra her bir kavanoz için bir yemek kaşığı sarımsak ilave ediyoruz. Turşumuz için bol sarımsak kullanıyoruz. Ben turşularımı her sene bu şekilde yaparım. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Sarımsaklarımızı koyduktan sonra şimdi sirkemizi koyalım. Her bir kavanoz için bir çay bardağı sirke ilave ediyorum. Turşularınızda mutlaka üzüm sirkesi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, son kavanozumuzun sirkesini koyduktan sonra şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Turşum için kaynar su kullanıyorum. Şöyle hazırladım suyumu, kavanozlarıma koyuyorum. Kaynar su sayesinde turşularımız kıtır kıtır olacak. Salatalıklarımızın yüzeyine çıkana kadar kaynar suyumuzu koyalım. Kaynar suyumuzu koyduktan sonra şimdi kavanozlarımızı kapatabiliriz. Kapaklarımızı çok sıkı olacak şekilde kapatalım. Kapaklarımı daha öncesinde yıkadım. Kapaklarımızın yeni olmasına dikkat edelim. Evet arkadaşlar, son kavanozumuzu da kapatıp şişelerimizi ters çevirelim. Kavanozlarımızı ters bir şekilde bir gece bekletelim. Daha sonrasında akıntı, sızıntı yoksa kuru ve serin yerde bir sene kadar muhafaza edebilirsiniz. Bugün sizlere salatalık turşusu tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.